Gösteri“r. Geçmişten Günümüze Tabelalar Sergisi açılışımıza katılımınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Derneğimiz Ankara Rahmi Koç Müzesi işbirliğiyle gerçekleştirdiğimiz böyle bir etkinlikte hepimizi geçmişe doğru bir yolculuğa çıkartacak. Geçmişin rüzgarını günümüze doğru estirecek. Bu sergi sadece tabelaların değil, aynı zamanda insanlığın da hikayesini anlatıyor. Her bir tabela kendi zamanına ait bir anlamı temsil ediyor. ARED, tabelacılık mesleğine reklamcılığın ve görsel tasarımın köklerine bağlı olan bir dernek olarak her fırsatta üstadlara taşıdığı saygıyı gösteriyor, genç nesillere ustaları ile bir araya getirme fırsatı sağlıyor. Ülke geneline yayılan üye profili, profiliyle FESPA ortaklığında İstanbul'da gerçekleştirdiği FESPA Eurasia Fuarı ve yurt dışında gösterdiği faaliyetleriyle ARED, dokuz milyar dolar büyüklüğüne sahip dev bir sektörün Türkiye'deki tek temsilcisi olarak gelişimini sürdürüyor. Türkiye'de yıllardır bir hayalini kurduğumuz ilk olan açık hava ve endüstriyel reklamcılıkta Dünden Bugüne Ustalarımız kitabı. Bu kitap Türkiye'de ilk, dünyada da bunun bir örneği şu ana kadar yok. Bizler bu kitaptan sonra yine bir ilki gerçekleştirerek geçmiş dönem başkanlarımızdan Sayın Birol Fedai'nin de büyük bir e, emeğiyle, gayretleriyle başlattığı süreci bugün geçmişten günümüze gösterilir tabelalar sergisi ile bağ kurarak tarihi, ekonomiyi, sosyolojiyi yekpare biçimde bir araya getiren tabelaların önemini bir kez daha gözler önüne seriyor. Bu gözler önüne sermenin olmanın heyecanını hep birlikte yaşıyoruz. Bu serginin oluşmasında çok büyük destekleri olan dostlarımız var. Onlara teker teker teşekkür etmek istiyorum. En başta sevgili dostum Bora Hızal'a teşekkür etmek istiyorum. Burada bir Nevide Gökaydın sergisiyle bir başlayan bir sürecimiz var. O süreçle biz bu serginin ilk tohumlarını burada attık.
Allah rahmet eylesin.
Yine en büyük teşekkürlerimden birisi e, çok değerli e, bir dostumuz Filiz Hanım, sizi buraya rica ediyorum.
Yaratıcı ajansımız Kozmik. Kozmik Ajans, Yunus Başar ve ekibine çok özel destekleri için çok teşekkür ediyorum. Bu gördüğünüz bütün tasarımlar bizim bütün kahrımızı çekerek, tarihimizi baştan sona günlerce uğraşarak, büyük bir gayretle, büyük bir emek göstererek sergilediler. Hepsinin adına, sizin adınıza tekrar teşekkür ediyorum ve alkışlıyorum.
Teşekkürler.
Yine bizi destekleyen sponsorlarımız Ankara Kent Konseyi'ne, Sayın Halil İbrahim Başkanıma her zaman yanımızda olduğu için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Arvak, Açık Hava Reklamcılar Vakfı'na, Ateş No, Kozmik Kreatif, Fespa, Fespa Eurasia, Heyday Sign, Ores Display, Zenit, medya sponsorlarımız Cadde Marka, İstanbul Reklam, Kent Vizyon, Max Media, Panafect, Printech Advertising, Yazım Reklam ve e, Apostrof Reklam Ankara bize her zaman destek verdiler.
Geçenlerde bir e, konuşma yapmak gerekti. E, yine Şahin Başkan bana söz verdi. Bir hazırlık yapmıştım. Fakat e, etraftan biraz çabuk olun, daha şey ne o plaket töreni var deyince oradan e, biraz kısa kestim. Şimdi Şahin dedi ki o yaptığın hazırlığı babadan kalma, babamdan kalma. Babam Anadolu'da yüz küsur tane caminin minber mihraplarını yaptı. Ben e, biraz şey örneğin, spot örneğin babanın e, hattatlığını tabelaya çevirip, çünkü benim zamanımda üniversite okumak, bin dokuz yüz ellili yılda üniversite okumak biraz zordu. O tabelacılıkla e, onu sağladık o zaman. Şöyle bir şey geldi aklıma. Tabelacılığın, reklamcılığın, oradaki arkadaşların değerini e, şöyle bir ölçebilir miyiz diye. Mesela e, bir gün bütün e, yazılı levhaları, tabelaları, yol gösterilerini, yoldaki belediyede, hastane, postane, cami, her taraftaki şeyleri bir an için kaldırsak. Bütün yazıları kaldırsak, tabelaları. Yukarıdan bir yerden de seyretmek imkanı olsa, ya neler olacağını düşünsenize. Hangi otobüs nereye gidiyor? Kim dolmuşta nereye gidiyor? Hastanenin neresinde? Yani allak bullak hengame bir şey. Bunu yapınca tabii bize, reklamcılara, tabelacılara bir farklı bir şey kazan, kazandırmış olmak lazım diye düşünüyorum. Bunu o gün söyleyememiştim. O içime döndü. Burada söyledim şimdi. Burada. Çok çok te- teşekkürler. Ne kadar teşekkür ederim. Ahmet Ahmet Bey'den.
E, Ahmet Dede bu Karadeniz'den geldi. E, kaç yıldır Ahmet? Yine altmışlı yıllar falandır. yetmişli yıllar. Ee, başka bir işte yakasına yapıştık, getirdik, koparttık, reklamcı yaptık. Ve güzel bir reklamcılığı da e, hakkıyla, layıkıyla yerine getirdi. Kendisine de teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yine bir dostumuz Çanakkale'den geldi. Dede Hatta.
Ortalarında başladığım sektörde kırk yıldan çok hizmet verdikten sonra çocuklarımın başka meslek duramadım ve iki bin on yedi yılında kendimi emekliye ayırdım. O günden bu yana sıklıkla rüyalarımda kendimi işimin başında görür, uyanınca ilk günkü gibi heyecanlanırım. üç beş gün önce rüyamda yine bir projenin imalat detaylarını tartışıyorduk elemanlarımla. Uzman psikolog olan kızım bunun nedenini işimi severek yapmam ve hala mesleğimden kopamamamdan kaynaklandığını söylemişti. Severek yapmadığınız bir işte asla başarılı olamazsınız. kırk yılı aşkın süre yaptığım işin adı Ankara aksanı ile levhacılıktır. Sanırım bu tabelacılık mesleğinin ilk adıydı. Levhacılık sonrasında tabelacılık olarak devam etti ve zamanla ışıklı reklamcılığa evrildi. Şimdilerde ise teknolojinin de gelişmesiyle içinde birçok mesleği barındıran açık hava endüstriyel reklamcılık adıyla sektörel bazda devam ediyor. Ünlü tiyatro sanatçısı İsmet Ay'ın annesi hatıralar bastonumdur dermiş. Ben de bu sergiyi izleyince meslek ormanında hüzünlü bir yolculuk yaptım. Yolculuk yaptım. Başladığım yılları hatırladım. Hatta daha öncelerini, ellileri altmışları dinledim ustaların ustalarından. İşte birlikteliğin, örgütlenmenin ve devamında önemli bir sivil, sivil toplum örgütü olmanın önemini görüyor, kıvancını yaşıyoruz hep birlikte. Buradan da anlaşılacağı üzere bu aşamaya gelmek hiç de kolay olmadı. Burada bir hakkı teslim, teslim etmek isterim. Değerli Başkan Şahin Acar arkadaşımız bu bağlamda çok önemli bir şey yaptı. Levhacılık bu aşamaya nasıl geldi? Hangi araç gereçlerle yıllarca çalıştı, tabelacılığa erişti ve bu süreçte birçok ustamız tamamen kendi yarattıkları yazı fontları ile nasıl şaheser tabelalar ürettiler? Bir ressam gibi sinemalara film afişleri yaptılar. Aktör ve artistleri resmettiler. İşte bu sergide bunu görüyoruz. Bu değerli ustalarımızdan hayatta olmayanlara rağmen yaşayanlara sağlıklar diliyorum. Geçmişten günümüze tabelalar sergisinin mesleğin aşamalarını, dününü, bugününü ve yarınların vizyonunu şimdiki kuşaklara aktarması bakımından ilgiyle izleneceğini umuyorum. Derneğimiz eski dönemlerde tabelacılıkta kullanılan alet, edevat ve yöntemleri, şimdiki dönem ileri teknolojik makinelerle yapılan imalatları Önce ve sonrası gibi levhalarla, resimlerle destekleyerek yeni kuşaklara aktarmakla yararlı bir etkinlik yapmıştır. Kutluyorum. Ustalarımızın elinde ne kadar bilgi, belge, anı ve fotoğraf varsa sonraki faaliyetlerde sergilenmek üzere derneğimize iletmelerini umuyor ve bekliyoruz. Açık Hava Reklamcılar Derneği'nde Ankara İl Sekreterliği, İl Temsilciliği, Yönetim Kurulu üyeliği görevlerinde bulunmuş ve şimdi de fahri üyesi olan biri olarak anılarımızı tazeleyen bu güzel sergiyi hazırlayan Başkan Şahin Acar arkadaşıma ne kadar teşekkür etsek azdır diye düşünüyorum. ARED Başkanlığı'nın seçildiği günden bu yana çok iyi işler çıkarıyor. Bu arada okullarımızda reklamcılık bölümlerinin açılması, meslek okullarında dal olarak müfredata alınması, çabalarında birlikte çalışmalarımızı, hatta bu okullarda ders verdiğimizi hatırlıyor ve gurur duyuyorum. Bundan sonra da onun bu değerli çalışmalarında her zaman yanında olmaya devam edeceğimi söylemek isterim. Geçmişi yad eden ustalarımızı eski günlere götürüp onların gönlünü fetheden bu serginin Koç Müzesi gibi önemli bir mekanda sergileniyor olmasını önemsiyor, emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Lütfen kabul buyursunlar. Her meslekte olduğu gibi bizim mesleğimizde de işimizi severek yapmamız, sektörde kendimizi geliştirecek ve büyümemizi sağlayacaktır. Santimi milime, milimi mikrona ayırıp hassas çalışacağız. Çünkü biz evinden sokağa çıkan herkesin baktığı her alanda görüleniz. Yaptığımız işlerde sanatsal değerler ve estetik görüşleri göz önünde bulundurmalıyız. Zanaatkarlıktan sanata ve sanayiciliğe evrilen bu sektörde bunu daha da ileriye taşımamız için bıkmadan çalışmamız gerektiğini unutmamalıyız. Sözlerimi bitirirken bir kez daha emeği geçen Başkan Şahin Acar'a ve yönetim kurulu üyelerimize, derneğimize yıllarca emek veren genel koordinatörümüz sevgili Şenay İpek Hanım'a ve sergiye bağışlarıyla katkı koyan ustalarımıza gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. İzninizle anmadan geçemeyeceğim. Aramızdan çok erken ayrılan dernek kurucumuz ve ilk başkanımız Toros Reklam sevgili Murat Ülünsak ile yeni kurucularımızdan önceki dönemler il temsilcimiz ve yönetim kurulu üyemiz olan Başkent Reklam Namık Kemal Özçelik'i özlemle anıyor, rahmet diliyorum. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Çok teşekkür ediyorum abi. Yine size bir ustamı tanıtmak istiyorum. Bodrum'dan geldi o bugün. Mustafa Usta. Çok teşekkür ediyorum. Burada çok önemli. Üç kuşak. Bir de oğlu geldi abiciğim. Bodrum, e, Muğla İl Temsilcimiz kardeşim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. E, Hacı İbrahim Başkanım. Kitabını verer misin?
Hayata dair bütün güzel. Dolayısıyla bu meslek mensuplarının kriminal olmadığını biliyoruz. Sevgi dolu olduğunu biliyoruz. Ötesinde yeni dünyada bazen ikinci yüzyıl, bazen Türkiye yüzyılı diye tanımlanan bizim içeride ve dünyada bu mesleğin bitmediğini gördük biz. Dolayısıyla bazı mesleklerin bittiğine dair bile cümleler kuruluyor. Şimdi gidersiniz, en son iki ay önce gördüm Times Meydanı'nda, New York'ta dijital e, teknolojiler önünde insanlar fotoğraf çektirerek milyar dolarlık bir ekonomiyi yönetirler. Orada net teknolojisiyle e, sektörün evrildiği yeri görürsünüz ama orada o tabelaları seyretmeye gidersiniz, içerik seyretmeye başlarsınız. Ama şimdi tarihini sordum Bora Hoca'ya. bin dokuz yüz elli dokuzdaki e, kurulan o klasik, yani benzer bir te- şey, teknolojiyle, elle, emekle ve ampulle yapılmış bizim Gençlik Parkı'nın girişindeki Mustafa Kemal Atatürk tabelası gibi bunu depolardan çıkarıp yine de Mansur Yavaş Başkan talimat verdi, bulundu ve yerine asıldı. Yaşanmışlıklar değer katar ya bir hikaye. Biraz önce dediğim gibi keşke Karpiç Lokantası'nın tabelasını bulsak da Mustafa Kemal Atatürk'ün İstanbul'dan getirdiği lokantayı tabelasıyla selamlasak da orada keşke oradaki asırlık hikayeyi, yani Sabiha Gökçen'i ve sevgili kızlarına o Karpiç Lokantası'na yaptırdığı konuşmaları tabela üzerinden anlamaya çalışacak. Bu yaşanmışlıkları Mustafa Koç Başkan, Zabıta Daire Başkanı iken Ankara Reklamcılar Derneği Başkanı Bora Hizal ve diğer dostlarımızla beraber Sokaktaki Ankara, Arda Hoca da burada, hep beraber Sokaktaki Ankara'yı e, Burhan Beylerle beraber yeniden bu dönem Şahin abinin e, sivil toplum tarafında örgütlediği, yani odalarla belediyenin aynı anda hareket edip ortak akılla beraber Sokaktaki Ankara ile beraber tekrar Ankara fontunu canlandırıp bu kenti sokaktaki Ankara üzerinden hafızasıyla tanıştırdıkları bir sürece şahit olduk. Güzel şeyler oldu bu kentte. Burada ARED'in üzerinden selamlamak isterim o emeği ben. Büyükşehir Belediye'mizin kıymetli Başkan Vekili Faruk Köylüoğlu ağabeyim bu dönem belki çok daha üst boyutlara taşıyacak bu emeği. Ciddi bir emek var. Bir de Bellek Ankara Nuray Bayraktar Hoca'nın üzerinde. Yani e, Zeki Müren'in de e, sahne aldığı e, Ankara'daki bütün o Cumhuriyet döneminden bugüne kadar hikayesi oluşturmuş olan yaşadıkları bütün binalarla beraber dokundukları bütün hikayeleri Bellek Ankara'da tekrar markalayan bir belediye yönetimimiz var. Burada güzel şeyler oluyor. Las Vegas'ta ilgili anlatmak istediğim şu, bin dokuz yüz elli dokuzda o günün teknolojisiyle yapılmış olan tabela, oradaki o çılgın kumar makinalarına, çılgın otellere, çılgın teknolojiye, çılgın fuarlara gitmeden önce herkesin selamlamak zorunda olduğu ve fotoğraf çektirmek zorunda olduğu bir hikaye. Oradaki o tabela o kentteki bütün ekonominin üzerinde bir görsel idi. Dolayısıyla hikayesi varsa bir mesleğin ölmez diyor. Hepinize.
Pano hala duruyor.
Duruyor ve herkes onun önünde fotoğraf çektirmek zorunda kendisi.
Sizde de resim var mı?
Otobüs var tabii.
Çıkart arkadaşlar görsünler.
Olur Şaban. Resmi, resmi bulup atacağım Şahin abi.
Devam edelim. Aferin.
Ben e,
Ben hemen kaçıyorum.
Abi bir saniye, bir saniye.
Ahmet benim e, yetiştirdiğim elemanlardan bir tanesi. Benden hiç söz, söz etmedi, ben bari edeyim. E, çok iyi bir usta oldu, çok iyi bir sanayici oldu, çok geliştirdi işi. E, deminki konuşmada <clears throat> bir şeyi eksik bıraktım. E, çok konuşmak e, olur mu doğru mu diye. Tabelacılar sanatkar mıdır?
Ben işte
Arkadaşlar, tabelacılar sanatkar mıdır? He? Hem sanatçı hem sanatkardır. Yani ev, eve ustayı çağırıp da dolabın kapağını taktırdığınız adama usta demiyor mu?
hem zanaatkardır.
Ha? Ya ne bileyim oraya bir mermerden bir şey yapana usta demiyor mu? Veya herhangi bir şeye. Şimdi tabelacılarda her türlü meslek var. Niye? Ahşaptan bir çerçeve lazım. Oturur ahşaptan çerçeveyi yapar. Demirden lazım, demirden yapar. Hani hem demircidir hem ahşap, ahşapçıdır.
Tabelacıların bir başka özelliği de çok iyi konuşurlar.
Elektrik. Bunları söyleyeyim. Daha az tabelacıların reklamları.
Ustalarımıza sağlıklar diledim mi?
Ya şimdi, şimdi e, çağırıyorsunuz e, bilmem e, ucu kalkan şeyi, e, basıyor düğmeye sizi e, çatıya kadar çıkarıyor, reklam panosunu asıyorsunuz. Bizim zamanımızda yok. Bacaya bağlanan ipe tırmanarak levha çaktığımı hatırlıyorum ben. Yani hem cambaz, hem elektrikçi, hem hem, hem hattat, hem marangoz, hem hepsi yani. Bak, aklıma gelmiyor, hepsini düşünün.
Hem de yakışıklılar yani.
Ne kadar meslek varsa.
doksan yaşında genç.
Efendim?
Hem de yakışıklı oluyorsunuz. doksan yaşında genç oluyorsunuz.
Evet. Tabelacı olunca doksan, doksan yaşına kadar böyle geliyorsunuz, habire konuşuyorsunuz, bir de gevezelik oldu diye.
Ee, arkadaşlar, hoş bir e, misafirimiz daha var. Ee, Ankara'da e, belediyecilikte liyakat çok önemlidir. Ben bugüne kadar çok fazla